Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte harika bir kışlık şapka yapacağız. Görmüş olduğunuz bu şapkayı iki şekilde kullanabilirsiniz. Dilerseniz normal bere şeklinde, dilerseniz Fransız beresi, ressam bere dediğimiz şekilde de kullanabilirsiniz. Gerekli malzememiz altı numara üç buçuk milim tığ. Yine bu şapkanın aynısını örmek isterseniz kartopu ip kullandım. İpimiz biraz kalın. Bir yumak ip buna yetmiyor. Kalan ipi gördünüz. İkincisinden bir miktar kullanmamız gerekiyor. Bugün sizlerle birlikte Alize Cotton Gold kullanacağız. Metre olarak biraz fazla, bir tane yumaktan bu şapkanın çıkacağını düşünüyorum. Şapka yapımına silgi halka yaparak başlıyoruz. Orta parmağıma gördüğünüz şekilde ipimi doladım, tığımı içinden geçirdim. Buraya bir tane kilit oluşturdum. üç tane zincir çekiyoruz. Tığımın üzerine ip alıyorum ve oluşturmuş olduğum halkanın içerisine ikili trabzan yapıyorum. Tığın üzerindeki ipi iki kere de çekiyorum. on iki tane bu şekilde ikili trabzan yapalım. on iki tane trabzanımı hazırladım. Şimdi görmüş olduğunuz bu ipe asılaraktan halkamızı küçültüyoruz. Daha sonra bu ipi iğne yardımıyla mutlaka sabitleyelim, yoksa açılma yapabilir. Bu önemli arkadaşlar. Şimdi bakın üç tane zincir çekmiştik. Çekmiş olduğumuz zincirin üçüncüsüne ilmek kaydırıyoruz. Tığımı içinden geçirdim ve buraya sabitledim. Şimdi üç tane zincir çekelim. Bu sırada önden C C yaptığımız, yani ilmek kaydırdığımız trabzanın ön kısmından tığımızı geçiriyoruz ve yine ikili trabzan, trabzan yapıyoruz. İki kez yapacağız. Bu birincisi. Şimdi aynı yere bir daha ikili trabzanımızı yapalım.
Şimdi yine tığımızın üzerine ip alıyoruz. Bu sefer aynı işlemi tığımızı arkadan geçirerek, tığı arkadan geçirdik ve aynı şekilde iki tane trabzanımızı buraya yapıyoruz. Bu sıramızda iki tane önde, iki tane arkada bu şekilde artırarak toplamda yirmi dört tane trabzanımız olacak. Tığımın üzerine ip aldım. Bakın ön kısımdaki yerden tığımı geçirdim ve iki kere de çektim. Aynı yere bir daha ön kısımdan tığımı geçirdim. Bu şekilde yapacağız. Şimdi arka kısım, tığımızı arka bölümden geçireceğiz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Bakın önde iki tane, arkada iki tane. Artırmalarımız oldukça şekil kendini daha detaylı bir şekilde gösterecektir. Son trabzanımıza geldim. Tığımı arkadan geçirdim. İki kere de çıkardım. Bir daha yapıyorum. Ve yirmi dördüncü trabzanımı da yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çekmiştik. Çekmiş olduğumuz bakın üçüncü zincirin tepesine değil, onun yanındakine ilmek kaydırıyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Şimdi tekrar üç tane zincir çekiyorum. İlmek kaydırdım. Trabzanın tepesine işlem yapacağız. Buna dikkat edelim lütfen. Zincire hiçbir şekilde işlem yapmıyoruz. Gösterdiğim şekilde yaparsanız herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Hemen ön kısımdan bir tane ikili trabzanımı yaptım. Aynı yere bir daha. Bu modelde artırmalarımız hep ilk trabzana yapılacak. İkincisini ördüm. Şimdi öndeki üçüncü trabzanı yapıyoruz. Şimdi üç tane oldu. Ön kısımda arka kısma geçiyoruz. Tığımın üzerine ip aldım. Tığı arkadan geçiriyorum. Ve ilk trabzana mutlaka iki tane artırmamızı bu şekilde yapacağız. Tekrar aynı yere bir trabzan daha yaptım. Şimdi arkadaki üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bu sırada önde üç, arkada üç tane trabzanlarımız olacak.
Bakın şekil artırmalar oldukça bu şekilde oluşacaktır. Önde altı tane dilim, yine arkada da gördüğünüz şekilde dilimlerimiz oluşacak. Sıra başına kadar geldim ben. Dilerseniz yeni başlayanlar için sıranın başını kaçırmamaları adına buraya bir tane işaret ipi ya da işaret belirteci koyalım. Normalde ben kullanmıyorum ama sizler yeni başlayanlar için kullanmakta fayda var. Şimdi üç tane zincir çekmiştik. Üçüncünün tepesine değil, hemen yanındaki trabzanın tepesine işlem yapacağız. Tığımı hemen yanındaki yerden geçirdim. Buraya ilmek kaydırıp üç tane zincir çekelim. Tığımın üzerine ip alıyorum ve ilk trabzana hemen ikili trabzanımı yapıyorum. Yani tığın üzerindeki ipi iki kere de çekmemiz gerekiyor. Aynı yere iki kere trabzan yapıyoruz. Şimdi yanındakini üçüncü trabzanımızı yapalım. Ve ön kısımdaki dördüncü trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi arka bölüme geldik. Tığımın üzerine ip aldım. Tığımı arkadan geçiriyorum. Buraya iki tane, ilk trabzana iki tane yapıyoruz. Bu artırmaları yaparken mutlaka trabzanlarımızı sayalım. Çünkü sayılar unutulabiliyor, artırmaları unutabiliyoruz. O zaman sayılar istediğimiz gibi olmayabilir. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Ördükçe şeklimiz oturmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi altı tane önde, altı tane de aralarda modelimiz var. Örerken dediğim gibi trabzanları saymayı unutmayın. Gösterdiğim şekildeki bu trabzanları saymanız gerekiyor. Örmeye devam edelim.
Sıra başına geldim. Burayı tekrar anlatmak istiyorum. Zincir çektiğimiz yere işlem yapmıyoruz. Hemen yanındaki ilk trabzana ilmek kaydırıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. İlmek kaydırdığımız trabzanın tepesine önden hemen ilk artırmamızı yapalım. Aynı yere iki kere ikili trabzanımızı yapalım. Bu şekilde toplamda önde on dört, arkada on dört trabzan olana kadar artırmalarımıza devam edelim. Önde on dört, arkada on dört olana kadar artırmalarımı yaptım. Şimdi iki sıra daha artırma yapacağız ama sadece ön modellerde artırma olacak. Arkalarda yapmayacağız. Yani bir sonraki sırada öndeki trabzan sayım on beş, arkası on dört. Sonraki sırada ise öndekilerin sayısı on altı, arka tekrar on dört olana kadar devam edelim. Önde on altı, arkada on dört trabzan olana kadar artırmalarımı tamamladım. Sıra azaltmalara geldi ama öncesinde sizlere şapkanın artırma kısmına kadarki olan genişliğini vermek istiyorum. yirmi bir santim. Sizlere fikir versin en azından. Sıra şimdi azaltmalara geldi. Yine üç tane zincir çektiğimiz yere herhangi bir işlem yapmıyoruz. Onun yanındaki trabzandan ilmek kaydırıyoruz. üç tane zincirimizi çekip hemen öndeki iki tane trabzanı zincire herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Öndeki iki tane trabzanımızı aynı anda öreceğiz ve azaltmalarımızı bu şekilde yapacağız. Azaltmalar sadece ön kısımda olacak. Arka kısımdaki on dört tane trabzana herhangi bir işlem yapılmayacak.
Arka kısımdaki on dört tane trabzanımı örüyorum. Şimdi ön kısımdaki azaltma bölümüne geldim. Bunun için tığımın üzerine ipimi aldım. Öndeki ilk iki tane trabzanı aynı anda alıyorum. Ve böylelikle ilk azaltmamızı yapmış olduk. Azaltmalarımızı yaptıkça modelimizin şekli yaprak görüntüsüne dönecek. Gördüğünüz gibi azaltmalar yana doğru kayıyor. Sadece ön kısımda olacak. Arka kısımda azaltmamız yok. Arkadaki trabzan sayımız her zaman on dört olarak kalacak. Azaltma bölümünün başlangıcını tekrar göstermek istiyorum. Üçer tane zincir çekmiştik. Onlara herhangi bir işlem yapmıyoruz. Hemen yanındaki ilk trabzana ilmek kaydırıyoruz. Sonra üç tane zincir çekelim. Bakın görmüş olduğumuz zincire herhangi bir işlem yapmayacağız. Öndeki ilk iki tane trabzanımızı alıyoruz ve azaltma işlemimizi bu şekilde yapıyoruz. Çekmiş olduğumuz zincirler modelin arka kısmında kalacaktır. Azaltma sayım önde altı olana kadar devam ediyoruz. Arka bölümde dediğim gibi herhangi bir azaltma yok. Sayım on dört. Önde altı, arkası on dört olacak şekilde azaltmalarımızı yapalım. Azaltmalar gördüğünüz gibi sadece ön kısımda. Azaltmaları yaptıkça şapkamız daralmaya başlıyor. Şekilde görüldüğü gibi.
Trabzan sayım altı adet olana kadar azaltmalarımı yaptım ben. Arka kısım on dört, öndeki modelde altı tane trabzanımız kalmıştı. Şimdi bu sırada altı trabzanın hem başında hem sonunda azaltma yapacağız. Bundan sonraki azaltmalarımız bu şekilde olacak. Bir tane trabzan kalana kadar hem başta hem sonda azaltma yapacağız. Şimdi gösteriyorum nasıl yapacağınızı. Zincire işlem yapmıyoruz. Yanındakinden ilmek kaydırdım. üç zincir çekiyorum. İlk iki trabzanı aynı anda alıyorum. Bu birinci trabzanım. Şimdi ikinci trabzanı yapıyorum. üç. Kalan diğer iki trabzanı aynı anda alacağız. Yani sonunda da azaltma yapmış oluyoruz. Bakın ikisini aynı anda alıyorum. dört tane trabzan oldu. Şimdi on dört tane trabzanımı örüyorum. Sıra başına geldim. dört tane trabzanım var önde. İlmek kaydırdım. üç tane zincirimi çektim ve öndeki ilk iki trabzanımı alarak ilk azaltmamı yaptım. Hemen yanındaki ilk ikisini de alarak ikinci azaltmamı yaptım. Şimdi on dört tane trabzanımı örüyorum. Bu sırada önde ikişer trabzanımız kalacak. Sıra başına kadar bu şekilde devam edelim. Sıra başına geldim. Şimdi kalan iki trabzanımı aynı anda alarak son azaltmamı yapıyorum. Ve arkadaki on dört trabzanı örüyoruz. Sıra başına kadar bu şekilde örelim. Önde bir tane trabzan, arkada on dört tane trabzan olacak şekilde sıramızı tamamlayalım.
Sıra sonuna kadar ördüm. Artık azaltmamız yok. Önde bir tane trabzanımız kaldı. Hemen oraya bir tane ilmek kaydırıyoruz ve şapkamızın artık lastik bölümüne geçtik. Bundan sonra sadece sık iğne öreceğiz. Trabzan yok. Yine aynı şekilde tığımızı önden geçirdim. İlk sık iğnemi yaptım. Şimdi arka kısımdan tığımızı geçirdik ve tekrar bir sık iğne ördük. Bu şekilde sekiz ya da on sıra olana kadar lastik kısmını tamamlayalım. Örerken gevşek örelim çünkü lastik kısmı çok küçük, dar olsun istemiyoruz. Birinci sıramı tamamladım. İşaret aparatımın yerini değiştiriyorum. Ön kısma kaydırdım. İkinci sıramıza başlarken bir tane ilmek kaydırıyoruz. Benim başlangıç bölümüm arka kısma denk geldiği için tığımı öncelikle arka, arka kısımdan geçirerek ilk sık iğnemi bu şekilde yapıyorum. Lastik kısmını örerken dikkat etmemiz gereken nokta, ön kısımdan aldıklarımız ön kısımdan, arka kısımdan ördüklerimizi de mutlaka arka kısımdan örmemiz gerekiyor. İpimiz ince olduğu için e, mümkün olduğu kadar gevşek örelim ki lastik kısmımız çok e, sıkı olmasın.
Şapkamı tamamladım. sekiz sıra ördüm. iki sıra daha örmeyi düşünüyorum. İpim ince olduğu için on sıra bu şapka için yeterli. Artan ipimi görüyorsunuz. Bir yumaktan çok rahat bu şapkayı örebilirsiniz. Bu şekilde katlayarak normal bere şeklinde, dilerseniz bu şekilde açarak Fransız beresi şeklinde de kullanabilirsiniz. Umarım anlaşılır olmuştur ve de beğenmişsinizdir. Yorum yaparak, beğeni yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz.